P K X D'nin bir bug'ı. Tüm petlerim ikiye katlandı. Bak baştan gösteriyorum. Bu pet bir taneydi, hatta buna tıklayamıyorum. Bozuldu. Bunlar iki taneydi, dört tane oldu. Bunlar bir taneydi falan bunlar. Niye bu kadar fazla oldu? Gri kediden bir tane vardı. Nasıl iki tane oldu? Bug oldu yine. Neyse. Tadını çıkartalım. Bir sürü petimiz var. Halimize bak. Halim. Bruce'dan iki. <laughs> Bruce hatta Bruce. dört yüz altmış. Oha. dört yüz altmış ne? Ayıcıklara bir bakmak istiyorum. Bir sürü ayıcım var. Oh my gosh. dört yüz altmış ne? Özgüç T V'den daha fazla petim var şu an. Arkadaşlar sonra baktım. Tüm her şeye baktım. Zırhlara falan her şeye baktım. Başka hiçbir şey olmamış. Ya yine adminin bug'ı işte bildiğin. Hale bak. Ya oyuna girdim. İlk baktım bu filden sadece bir tane vardı bende. İki tane oldu. Şaşırdım ne oldu diye. Neler oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor? P K X'te neler oluyor? Allah'ım. Arkadaşlar bunun bir şeyi yok. Bir portala gideceğim şimdi. İnşallah portaldan gir çık yaptığımda böyle yine aynı bug olmaz. Çünkü bu takasla işime yarayabilir. <laughs> Bu bug. Düşünsene, oha, takasla bayağı işime yarar. Sahte pet. Oha, çok garip olur. Bak bakıyorum. Arkadaşlar adminin bug'ı deba devam ediyor. Konuşmayı unuttum. Devam ediyor. Şimdi gir çık tekrar yapalım. Allah'ım. Olamaz. Oyundan gir çık yapacağım şimdi bak. Olamaz. Lan videoyu kapatmam gerekli. Bu ne? Arkadaşlar yardım edin. Ha. yüz kırk pet izlemiyorum. <laughs> dört yüz altmış pet istemiyorum. Bu petler ne? Çok fazla. Baga bak. Dolu. Pet bölümüm dolu. dört yüz dört yüz altmış da dört yüz altmış. Bu ne? Allah'ım pet bot açacağım şimdi. Dur. Attım salladım bir tane pet bot.